Şimdi bir kere sayaç görüyorsanız burada şöyle bir şey düşünmek lazım. Bu sayaçlarda Moore yapmak daha mantıklı oluyor. Moore devresi yapmak daha mantıklı oluyor. Neden daha mantıklı oluyor? Şöyle, şundan dolayı daha mantıklı oluyor. Direkt şeyin ismini, durumların ismini şey yapabiliyorsunuz çünkü. Çıkış olarak verebiliyorsunuz. Bu ne demek? Şimdi şöyle düşünelim. Bu sıfırdan 0, 7, 1, 6, 2 diye sayıyormuş ya. Benim sıfırıncı duruma geldiğim zaman çıktım 0 olsun. 7. durum, 7 ile numaralandırdığım duruma geldiğim zaman 7 çıkmış olsun diye düşünebilirsiniz. Burada şimdi yapayım, söyleyeyim tekrar. Şimdi önemsenmeyen durum dediğim şey bu X'lerdi ya. Şimdi X durumlarını siz bir karno yaptıktan sonra sizin devrenizde bir değeri oluyor onların. Yani kullanılmayan, önemsenmeyen durum dediniz ama siz devreyi çizdiğiniz anda onların değeri ya 1 oluyor ya 0 oluyor. Şimdi siz normal şartlar altında şey yapıyorsunuz ya, kullanılmayan durumların çıktılarına X diyorsunuz. Yani bunların sonraki durumunun ne olduğunu önemsemiyorsunuz. Hep aşağı bol bol X çizdik ya biz şey tablo, tabloda. Siz devreyi çizdiğiniz anda o aşağıdaki satırların bir değeri olmuş oluyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Siz daha sonra o değerlere baktığınız zaman acaba ben bir hata durumunda geri dönebiliyor muyum? Yani o kullanılmayan durumları geçti bir şekilde sizin devreniz. Ve oradan eski devreye bir hala bir yol var mı? Yani şöyle diyorum aslında. Mesela sizin devreniz şöyle bir şey. 3 tane şeyden oluşuyor. Böyle bir yapınız var işte 1'den 2, 3 diye böyle bir yapı var. Dışarıda 4 şöyle diyelim. İşte 0'da gelse 1'de gelse buraya gidiyor. Böyle bir yapı var. Devreniz var diyelim. Dördüncü bir durumunuz var ve bunu kullanmıyordunuz normalde. Buydu. Ama dördüncü duruma gittiğiniz durumda yani şuna bakarak çizdiniz ve dördüncü durum için şöyle bir şey ortaya çıktı. Sıfır da gelse bir de gelse kendi üzerinde kalmaya devam ediyor çıktı mesela. Yani çıkabilir çünkü bunu kullanmadığınızı varsaydınız. Böyle bir şey olmadığını varsaydınız. Bu durumda eskaza bir şekilde geldi hakikaten nötronlar çarptı bir şey oldu. Sizin flip-floplarınızdaki değeriniz 4 oldu. 4'ten buraya bir yol yok ya. Mesela buradan buraya gitmenin bir yolu yok ya. Bu taraftakine dönmenin bir yolu yok. Böyle bir durumda siz şey diyorsunuz. Bu devre kendini kurtaramaz. Kurtaramazın kastı şu işte. Hata olduğu zaman bu state'lerin dışarı çıkıyor ve bu tarafa gelmenin bir yolu yok. Orijinal devreye dönmenin bir yolu yok. Mesela döner halde olan bir şey nasıl olurdu? Şöyle olabilir mesela dönebilir durum. Buradan ben 0 geldiği zaman buraya gidiyorum ama 1 geldiği zaman 2 durumuna gidiyor mesela. Bu devre mesela kendini kurtarır. Çünkü 4'te 4 durumundayken 1 gelirse sizin girişiniz orijinal devreye geri dönüyorsunuz ve buraya gitmeyeceğinizi garanti ediyorsunuz sadece. Geriye dönmeyeceksiniz. Öyle bir devreye gitmeyeceksiniz hiç. Bunu şimdi nasıl yapacağız biz? Moore'la yapalım dedik. Tabii burada Moore'da yaparken şöyle dikkat etmeniz lazım. Toplam kullanılan sayı 5 ya. 6 tane sayı kullanılıyor. 0, 1, 2, 5, 6, 7. Şey yapmama gerek yok. Yani böyle ekstra bir dönüşüm falan yapmama gerek yok. Ama şuna dikkat edin. Ben şey diyeceğim şimdi 1, 2. Bunun tablosunu çizerken, diyagramını çizerken daha sonra şöyle bir şey diyeceğim. Çizelim önce sonra anlatayım. Mesela bu 0, 3 bitle gösterecektim. Bu 7, sonra 6. Böyle bir şeyimiz var bizim.
Grafiğim diyagramımız var değil mi? Buna 0'da 1 de gelse buraya gidecek. Sayaç olduğu için hani her çevrimde gidecek yani. Girişin hiç pek bir önemi yok aslında bunun için. Yani girişim 0'da gelse 1 de gelse buraya gidecek. Şey deseydi mesela 1 geldiğinde ters sayın, 0 geldiğinde ileri sayın deseydi ekstra oklar çizmenize gerek vardı ama bu bildiğimiz ileri sayan bir sayaç. Sürekli aynı şeyleri sayıyor yani 0, 1, 0, 7, 1, işte 6, 2, 5, 0 diye böyle sürekli dönüyor. O yüzden bu inputlar 0 da olsa 1 de olsa bir sonrakine gidiyor zaten. Zaten sonuçta şey olarak olduğunu göreceksiniz. Bu girişlere bağımsız bir şey olduğunu göreceksiniz zaten bunu çizdiğimiz zaman. Tamam ha, ben ne diyordum? Şunu diyordum. Şimdi ben bunları böyle yazabildim. Bunların şey demek burada, bunların çıkışları, Moore çizdim ben burada. Bunların çıkışları bu içerilerinde gösterdiğim değerler. Dışarı vereceği çıkış yani. Şu 3 bitlik çıkışı verecek, bu 3 bitlik çıkışı verecek böyle. Ha burada şunu demek istiyorum. 7 yerine 16 yazıyor olsaydı mesela 0, 16, 1, 6 diye gidiyor olsaydı siz tutup da 16 4 bitlik bir sayı diye bu bütün state'leri 16 bit almamalıydınız. O en sade durumu olmaz. Onu işte ABCD diyecektiniz ve o ABCD'ye göre 16 çıkışını üreten bir şey olacak. Sizin çıkışınız 4 bit olacaktı. Eyvallah 4 bit çıkış verecektiniz. Ama içeride tutmanız gereken değerler burada 6 tane değer arasında döndüğü için ve bunları sen 3 bitle ayrıştırabileceğin için içerideki state'lerin 3 bit olacaktı. Dışarıya verdiğin çıkışın 4 bit olacaktı. Tekrar ediyorum. Bu dediğim şey 7 değil de 16 yazıyor olsaydı olacaktı mesela. 16 değil de 15 değil. 16 olursa çünkü bir bitler gerekiyor. 7 yerine 15 yazıyor olsaydı bu sistemi böyle kuramazdınız. Çünkü 15 dediğiniz sayı 4 bitle gösteriliyor ve 4 bitlik state'e ihtiyacınız yok. Çünkü 6 tane state'te yapıyorsunuz sayıcı. O zaman yani direkt state'lerin yanına o zaman state ile ilgili çıkışları tekrar yazmanız gerekecek. Yani olabildiği kadar en az bitte göstermeniz lazım state'leri aslında. Onu hani şey konusu tekrar söyleyeyim. Eğer 7 yerine 15 yazıyor olsaydı 15 sayısı 4 bit olduğu için siz tutup da bütün state'lerinizi 4 bitle gösterir hale gelmemeniz gerekiyordu. State'lerinizin 3 bit olacaktı, çıkışınız 4 bit olacaktı ve çıkışı ayarlarken ona göre bir şey. Mesela ben bunların yanına slash'le bir şeyler yazmadım ya. O zaman slash koyup yazmanız gerekiyordu. Yani o taksim çizgisini koyup onun yanına çıkışların ne olması gerektiğini belirtmeniz gerekiyordu. Şimdi ben hem 3 bitle gösterilebilen sayılar hem de 3 bitle gösterilebilen state'ler olduğu için direkt içinde yazan sayı çıkışı versin diye böyle yaptım. Yani bu kolay yazabilmek adına. Böyle olacak. Şimdi demişiz ki bunları T ile yapacakmışız değil mi? Yani çıkışı yazmama gerek yok da. Neyse. Yazayım onu da. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Bu x'e gerek var mı? Ben buraya bu x'i yazıyorum ama bu x'in değerlerine gerek var mı? Mesela şöyle deneyelim. Şimdi bu ikisi de aynı yere gidecek değil mi? 0, 0, 0'a 0 gelse de aynı yere gidecek, 1 gelse de aynı yere gidecek. Her biri için 0 gelse de aynı yere gidecek, 1 gelse de aynı yere gidecek. O yüzden bunun karnosunu çizdiğiniz zaman aslında bu x'in hiçbir zaman önemli olmayacağını görüyorsunuz. Çünkü üstteki neyse alttaki de o olacak. Yani x'in gösterdiği satırlar her zaman aynı olacak. O yüzden böyle bir durum olursa siz bu x'i hiç yokmuş gibi davranabilirsiniz. Yani aslında şöyle yapabilirim bunu göstermek adına.
Şunun yanına 0, 1 koyayım, böyle yan şekilde koyayım. Karno yaparken düzelteyim bunu. Tekrar diyorum, bu x'i ben yok sayabilmemin sebebi 0 da olsa 1 de olsa her birinin aynı yere gitmesi. Yani ben direkt burada kısa yoldan şeyi gördüm. Karno'nun içinde bir anlamı olmayacağını gördüm. Ama onu gösterebilmek için de şöyle yazacağım. Yani bunu size göstereceğim şimdi, bu Karno'da bir anlamı olmadığını böyle göstereceğim ama yerden de kazanmak için böyle yanına slash'li yazıyorum bunları. Bu şey demek, 0 0'a 0 da gelse 1 de gelse sonraki durum aynı olacak ifade ediyor. Kafa karışmasın yani buradaki taksim nedir falan diye. O yüzden nasıl yapacağız? 0 0 1 0 1 0 0 1 1 1 0 0 1 0 1 1 0 1 1. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Renk değiştirelim en azından. Şimdi şu durum için 0'dan 7'ye geçmem lazımdı. Bu durum için 1'den 1 nerede? 1 diye bir şey var. 1'den şuna geçiyormuşum. 1 1 0'a geçiyormuşum. 2'den 5'e geçiyormuşum. 3'ten 3 diye bir şey yok bakın. 3'ten hiçbir yere geçmiyorum o yüzden. X'e geçiyorum yani. Değil mi? Çünkü böyle bir durum yok. Ben böyle bir durum koymamışım zaten sorunun içinde. 3 diye bir rakama hiç gitmemem gerekiyor. Daha sonra devam edelim. Bu kaç bu? 4 bu. 4 var mı? 4 de yok bakın. O yüzden bu da XXX. 5'ten 0'a gideceğim. 6'dan bir tanesini fazla yazmışım. Şunu sileyim. 6'dan nereye gidiyorum ben? 2'ye gidiyorum. 7'den de 1'e gidiyorum. Yani çıkış 3 bit çıkış ya. Sonraki durumun çıkışları direkt, yani şöyle düşünelim. Bu şey ya şimdi Q1 aman Q2, Q1, Q0 ya. Çıkış direkt Q1, Q2, Q1, Q0. Hiç düşünmenize gerek yok. Çünkü ona göre ayarladık zaten çıkışları. Yani 5. durumdayken output'un 5 olması lazım. O yüzden durum içerisinde ne tutuyorsa onu output verecek. Yani o yüzden şunlar aslında sonraki durum aynı zamanda çıkışı gösteriyor. Şöyle girişe x yazsan olur tabii de o şöyle özel bir durumu. Biz normalde x'i zaten hiçbir zaman girişlere yazmıyoruz. O benim normalde aşağı böyle kocaman x'ler çizdiğim zaman o şu demek oluyor. O girişlere ait bir çıkış olmayacağı için hiçbir şeyi önemseme diye böyle yani kolaylık olsun diye her şeyi x çiziyorum. Normal zamanda, normal şartlar altında hiçbir zaman giriş tarafına x yazmıyorsun zaten. Ben oraları komple yazmamam gerektiğini bildiğim için kolaylık olsun diye x atıyorum böyle. Hoş bunu sınavda falan yapsanız çok büyük bir problem değil. Öyle gösterilir tabii de. Teknik olarak hiçbir zaman girişlere x yazmıyorsun. Öyle bir giriş geldiği zaman çıkış önemsiz diyorsun. Her x o demek zaten. Çıkışlar önemsiz demek. Giriş önemsiz zaten manasız oluyor biraz. Zaten o öyle bir durumda giriş önemsiz, çıkış zaten önemsiz olur. Her şey x, x, x olmuş oluyor orada. Ama onu gösteremezsin şeyde. Karnında göstermen gerekiyor ya bu durumu. Yani karnı yapınca X koyacaksın bir yerlere. X koyabilmek için öyle bir giriş geldiği zaman output'un önemsiz olduğunu söylüyor olman lazım. Yani bizim aşağı böyle bol bol X attığımız durumlar kolaylık olsun diye, yazma açısından kolaylık olsun diye yaptığımız şeyler. Ama gerçekte yani teoride sen aslında o girişleri yazıyorsun, yanında çıkış olarak X veriyorsun. Şöyle yapalım. Şimdi bunun mesela sonraki durumun karnosunu çizelim. Çizelim. Bu Q2'ni çizelim mesela. Normalde Moore yaparken ne yapıyorduk?
Moore'da sonraki durum hem önceki durumu hem x'lere bağlı haliyle. Yani girişlere bağlı. Mil ile aynı burası. Çıkışı düşünmezsek. Buna baktığımız zaman neyi görüyoruz? Ben bu arada çıkışı yanlış söylemişim. Çıkış zaten şey dedim ya, kablolar falan hani hep önceki durumdu. Çıkış şuradaki Q'lar ya. Buradaki Q'yu zaten veremezsiniz. Çıkış şunların aynısı. Şöyle diyelim, bunları gerçekten Q2, Q1, Q0 diyelim. O zaman ne oluyor? İşte Q2, Q1, Q0, X değil mi? 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0. Yerleştirelim bunları şimdi nasıl olacağını. Şimdi x sıfırsa da 1 ise de 1, 1, 1, 1 olacak bir şey bu. Bu ne demek? X sıfırsa da 1 ise de demek şu ikisi. Yani şu ortadaki ikisi de şu yandaki ikisi demek oluyor aslında. Şimdi mesela şöyle yapalım. Bu ne demek? 0, 0, 0, 0 da 7, 1, 0, 0, 0, 1 de 1 demek istiyoruz biz. O zaman ne yapıyoruz? İşte 0, 0, 0, 0 da 1'miş. Yanındaki de 1'miş. Değil mi? Yani bu buradaki x onu söylüyor. Hem o taraf 1 hem o taraf 1. O yüzden hep ikili ikili yazacağız bunları yani. Mesela şuna baktığımız zaman 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0 da 1'miş. Diğeri de 1'miş. Yani şunlar da 1'miş. Şuraya geldiğimiz zaman ne görüyoruz? 0, 1, 0 da 1, 1'miş. Yani şunlar da 1, 1, x, x olacakmış bunlar. Daha sonra 1, 0, 1, 0, 0 da ne demişiz? Yine x, x demişiz. Ne o? 1, 0. Şuna bak. 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1. Ha, 1, 1. Bak, 1, 0, 1'de ki duruma bakalım. 0'mış onlarda da. Aşağıdakinde de zaten 0'mış. Böyle bir karno elde etmiş oluyoruz yani buna baktığımız zaman. Ya bu her iki durumda kapsıyor ya. Her gördüğünüz bit yan yana iki tanesini göstermiş oluyor. X 0 iken de 1 iken de aynı şey olacağı için. Şimdi buna göre siz gruplamayı yaparsanız, bakın şunun olduğunu görülüyor herhalde. Şöyle bir grup geleceği belli oluyor. Buna baktığınız zaman şey olduğunu görüyorsunuz. Q2'nin değil olduğunu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi X'e bağlı bir şey çıkmıyor. Yani bu X'e bağlı bir şey çıkamaz zaten buradan. İki durumda da aynı şeye geldiği için. O yüzden bunlar yok gibi düşünebiliriz. O yüzden bir sonrakilerde ben üç girişli karma yapacağım. Bu da bunlar da aynı oluyor farkındaysanız. Yani 0 1 fark edeceği için T'lerde de X'in bir önemi yok. X'in hiçbir şekilde bir önemi yok aslında. Ne olursa olsun aynı yere gittiği için. 0'dan 1'e gitmiş tersi, 0'dan 1'e gitmiş tersi, 0'dan 1 tersi. 0'dan x, x önemli değil. 1'den x, 1'den 0. Aşağıda birmiş zaten. Bu hepsi birmiş ya bunun. Ne gelirse tersini alıyormuşuz T2'nin. Şöyle aşağı şey yapalım. Ben buraya fazladan 1 yazmış olabilirim. Evet, fazladan yazmış. Üste bakalım. Bu 1 gelmiş. Bu 1 gelmiş. Bu da tersi. Bu x. Sıfırdan yine x. Alttaki sıfırdan bu sefer 0 gelmiş. 1'den 1'e gitmiş 0. Bu da tersiymiş. Böyle bir şeymiş bu. T1'de. T0 dediğimizde 0, 1, 0 tersi. Alttaki ikisi hariç hep tersi bu da. T1'de böyle bir şeymiş. Ama T0'da böyle bir şeymiş. Şimdi şey yapalım. Karnosunu yapalım bunu. Tekrar Diyorum. Bu x'i benim burada bu karnoyu almamamın sebebi bu sayacın özel bir durumda olması. Sıfırda da birde de aynı yere gidiyor olması. Bütün şeylerin. Bütün durumlar için 0 ve 1'in hep aynı yere gidiyor olması. O yüzden x'i alıyorum. Sakın burada hani böyle durumlarda biz x almıyormuşuz olmasın. Böyle şey çözerken. İşte Moore çözerken x almıyormuşuz gibi olmasın. Alıyorsunuz sonraki durum hesaplarken normal. Şimdi T1'i yapacağım. T2'nin 1 olduğunu biliyoruz zaten. T2'ye 1 bağlayacağız. Buradaki doğru tablosunda her şey 1. T1'i yaparken ne oluyor? 1, 1, x 1, 1, x1, 1, 1. Ya ben yine dedim ve 4 girişli yaptım değil mi? Tamam. 1, 1, x1 dedik. 1, 1, x1, x0, 1, 0. Daha sonra bir de T0 için yapacağız. 1, 1, x1, x1, 0, 0. Şimdi bakın burada direkt aslında kendini toplayıp toplamayacağını direkt görebiliriz burada. Neden? Şu x'leri biz 1 aldık değil mi? Şu x eşittir 1 artık bizim için. Şu x de 1. Çünkü T2'ye 1 dedim. 1 bağladım direkt. Şuradaki aşağıdaki x'ler 1. T2'nin oradakiler. T1 için hemen şöyle yapalım. Q2, Q1, Q0 bu. 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 1. Buradaki bizim şeyimiz ne? Grubumuz şu değil mi? Şuradaki x1 içeride kalan, şuradaki x 0 T1 için. Şimdi 1 olan hangisiymiş? 1 olan 0, 1, 1 bakın. Yani 0, 1, 1 için görülen üstteki x'i ben 1 almışım. Şu x 1, buradaki x 0. Sonuç olarak bir de T0'a bakmamız lazım. T0'a bakın. T0'daki x'lerin ikisi de 1. Şimdi bunların değerlerini yazıp aradan çekinelim biz de. Şuraya yanına başka bir şey çizeyim ben bunu. T1'e baktığınız zaman neymiş bunun değeri? Q0'ın Q2'nin değeri artı Q1 Q0. T0'ın değerine de bakalım. T0'ın değeri neymiş? 0, 1, 0 yine Q2'nin değeri. Üstü aldık. Bir de şu tarafı 0, 0, 0, 1 olduğuna göre Q1'in değeri bu da. Artı bunlar arasında. Şimdi bunun herhalde şeyin devresini çizebiliriz. Ama devresini çizmeden önce şuna bakalım. Şimdi biz böyle bir şey yaptık ya. Şimdi bir kere şunu görelim. Şu şey durumları, X diye gösterdiğimiz durumlar neyi içeriyor bizim? 3'te 4'ü içeriyor değil mi? O yüzden bizim şöyle bir durumumuz var. 0, 1, 1 ve 1, 0, 0 durumlarımız var değil mi? Böyle iki tane durum var elimizde. Şimdi bunların ne olduğunu görmek istiyoruz. Şimdi şuraya bakarsak, bakın artık şu T'lere değer verdik ya, sonraki durumların ne olduğunu biz biliyoruz artık. O yüzden şuradaki x'leri sileceğim. Devreyi oluşturduktan sonra biliyoruz bakın bunu. Karno'yu yaptıktan sonra bildik. Şuradaki x'ler artık x değil. Çünkü Karno'yu yapınca bu T'deki x'lere değer verdik. Şimdi burada diyor ki bunun tersini al. T2'nin değeri neyse tersini al diyor. Bu üçüncüsünde. 1 yani. Bunu da kırmızıyla yazayım ben. Değil mi?
Üçünün de tersini alacakmışız aslında. Üçünün de tersini alırsak bakın 1 0 0 oluyor. Bir alttaki için ilkinin tersini al diyor. İkincisinin aynısı kalsın, diğerinin de tersini al diyor. Görebiliyor musunuz ne olduğunu? Yani diyor ki 3'ten 3'e 0 da gelse 1 de gelse 4'e git. Yani ben sonuç olarak şunu anlıyorum. Burada şöyle bir ok varmış gibi oldu yaptığımız zaman. Evet, dışarıda bir yerde böyle bir ok. Daha sonra 4'e de 0 da gelse 1 de gelse 1'e dön demişiz. 1 nerede? Bakın şurası. Şöyle bir şey varmış artık. Tamam, dışarıda yani 3 ile 4 önemsizdi bizim için. Dışarıdaydı. Bu sistemin içinde değildi. Fakat biz buradaki değerlere göre sonraki durumları oluşturduk ve buna göre 3'ten 4'e gidiyor, 4'ten de 1'e gidiyor. Tamam, tamamen tablodan geliyor bu değerler. X'in değerine ne verdiğimize göre. Şimdi böyle baktığımız zaman bu sistem kendini kurtarır mı? Böyle baktığımız zaman bu sistem kendini kurtarıyor mu? Kurtarıyor değil mi? Çünkü biz ne yaptık? Ya 3'e gideceğiz ya 4'e gideceğiz hata olduğu zaman. 3'e gitsek 4 üzerinden 1'e ulaşabiliyoruz. 4'e gitsek direkt zaten 1'e ulaşıyoruz. Böyle olunca da bu sisteme geri dönecek ve buralara geri dönmemiş olacağız. Yani hata durumuna geri dönmemiş olacağız. Öyle olduğu için biz artık sistemimizi kurtarmış oluyoruz. Hatalı bir şekilde çalışmıyor. Bir hata olduğu zaman da orijinal durumunu kurtarıyor birkaç. Yani bunu kastediyoruz yani kurtarır mı kurtarmaz mı derken. Şöyle bir şey çıkmış olsaydı mesela. Bu 1-0'la verdiğimiz x değerleri orada şöyle bir şeye sebep oldu. Bunlar kendisi içinde 0-1 gider hale geldiler. O zaman sistem kendini kurtarmıyor olacaktı. Çünkü bunlardan ikisinden birine geldiği anda birbirleri arasında dönecekler ve bu tarafa geri gelemeyecekler oluyor. Ama bizim yaptığımız tabloya göre buradaki ok burada değil, 4'ten 1'e doğru oldu. O yüzden sistem kendini kurtarır haldeymiş. Bu şekilde yaparsan.
Hocam sistem ilk başta hangi değerlerde kurtarmıyordu? Yani ilk başta zaten kurtarmıyor muydu?
Burada bitti. Hayır, yani şunu bilmiyorduk biz. Sistemimizi kurduk ya. En başta şunu bilmiyorduk. X diye yazdık ya. X diye yazdığımız değer bize şu okların varlığını söylemiyor. Böyle dışarıda iki tane değer var ama nereye gittiğini bilmiyoruz bunların. Umursamıyorduk nereye gittiğini. Ama sen devreni kurduğun zaman bunların artık bir yere gittiğini biliyorsun. Yani devreyi kurduğun zaman oradaki x'lerin bir değeri oluyor. Biz de oradaki x'lerin değeri ne diye baktık. Devreyi kurduğum zaman buradaki x'lere ne oldu diye baktık. Karno'da gruplamaya aldım ya ben onları. O gruplara göre bunlar çıktı.
Hı.
Daha sonra bunlar ne ifade ediyor? Bu şeylerin, önceki durumların bunlara gitmesine sebep oluyordu. Bunu bildikten sonra ben artık şu okları çizebilir hale geldim. Ha, benim yaptığım devre o zaman bu okları çiziyormuş buraya. Böyle olmak zorunda değil. Mesela ben Karno yaparken ne yaptım? T2'de şöyle bir şey yaptım ya. T2'ye 1 dedim. T2'ye 1 demek için ben nasıl o? 1, 1, 1, 1, 1, X, X, 1, 1, 1 bu ya. Yani şöyle bir karnosu vardı ya bunun. Şu yukarıda gördüğün gibi bir karno gidiyor. Ben ne dedim? Bu ikisi de 1 olsun dedim. Buna da 1 diyeyim, buna da 1 diyeyim. Öyle olunca bunu böyle alabileyim dedim. Böyle almamış olsaydım daha farklı bir şey olurdu mesela. Karno'da mesela hep olabildiği kadar büyüğünü alalım dedik ya. Ama mesela canımız öyle yapmak istemedi. Biraz çok optimal olmasını istedik ama çok optimal olmasını istedik. Buraya 0 verdik, buraya 0 verdik. O zaman T2'ye 1 bağlamazsam da Şunları bağlarsam, şuradaki 4 tane Karnaught'un değerini bulup bağlarsam artık mesela bunlar 0 olduğu için şurada gittiği yerler değişecekti bunların. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Tamamen sizin Karnaught'da hangi değerleri şey aldığınıza bağlı bunlar.
Peki sonuç değişir miydi?
Grupladığınıza bağlı.
Yine kurtarır mıydı o zaman?
Deneyelim, bilmiyorum. Kurtarır mı kurtarmaz mı? O zaman mesela böyle bir durumda ne olacak? Tekrar söylüyorum, bu en optimal hali değil T2'ye girmesi için ama canımız isterse doğruluğunu bozmuyor. Yani hala doğru çalışacak bir şey. Çünkü x'ler önemsiz olduğu için 0 alsam da 1 alsam şu sistem, şuradaki sistem doğru çalışacak. Mesela bakalım buradaki ne oluyormuş? Bu Q0 mı? Q2'nin değili 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0'dı bu. Ne oluyor bu ya? Q2'nin değili Q1'in değili. Yani şöyle olacakmış. Q2'nin değili Q1'in değili olacakmış. Şuraya baktığımız zaman artı Q2, Q1 artı bir de şey varmış. Şu aradaki değer ne? Mesela ben T2'nin değerini böyle almış olsaydım o zaman bu ne demek olacaktı? Hemen aşağı dönelim. Şuradaki iki tane bir değerini ben 0 alacaktım artık, değil mi? Bunlar 0 demek olacak. Bunların 0 olması bana ne getirecekti? Şuradaki şu ikisi için en baştaki değerler aynı kalsın demiş olacaktık. Bunlar terse dönsün yerine. Bu sefer 0'dan 1 olacaktı bu. Aman pardon, 0'dan 0 olacaktı. 1'den de 1 olacaktı. Bu durumda ne oluyormuş bakın. Artık bu oklar yok değil mi? Böyle seçersem x'lerin değerini, yani o Karnaught'daki gruplamayı böyle yaparsam buradaki şeyler okların tipi değişiyor. Burada ne bakıyoruz? Şimdi 3'ten 0'a bir ok varmış. Bu 3 böyle gidiyormuş 0'a. 4 de 5'e gidiyormuş. Bu da böyle 5'e gidiyormuş. Böyle iki tane ok çizdik. Şimdi soruyorum sana o zaman. Abi bu devre kendini kurtarıyor mu? Bu oklardan sonra artık siz şeyi yapabiliyorsunuz. Yani ne yaptık? 3'ten 0'a döndüm. 4'ten 5'e döndüm.
Yine kurtarmıyor mu?
Kurtarıyor değil mi bu da kendini? Yani sonuç yok, kurtarıyor. Yani kurtarıyor değil mi bu da? Sonuç olarak dışarıda kalan şeyler, sizin dışarıda kalan state'leriniz içeriye bir şekilde girebiliyor. Zaten içeriye girdikten sonra geri çıkma yolu yok. O yüzden her şekilde kurtarıyor. 3'te giriyor, 4 de giriyor. Mesela burada şöyle olsaydı, şöyle bir şey de çıkabilirdi sonuç olarak. Mesela bu ok değil de şöyle bir ok çıkabilirdi. Bu da mümkün bir şey yani. Böyle bir şey de çıkabilirdi. Hep kendi üzerinde kalsın diye bir şey çıkardı. Böyle olursa kurtarır mı?
Yok.
Böyle olsa kurtarmaz.
0 1 1 kurtaramaz.
Kurtarmaz. Çünkü 4'ü kurtardın ama 3'ü kurtaramıyorsun. 3'e geldiği zaman hep kendi üzerinde kalıyor değil mi? Böyle olursa sistem bütününe baktığın zaman kurtarmaz diye. Ya bu kendini kurtarma mevzu da böyle bir şey. Kendini kurtarabilir mi sorusunun cevabı kurtarabilirmiş. Bu durumda ne yapılmalıdırın cevabı hiçbir şey yapılmamalıdır bu soru için mesela. Çünkü zaten kurtarıyor.